Merhaba arkadaşlar. Ağustos ayı için Oğlak Burcu kahve falımıza bakıyoruz. Evet, güzel şeyler görünüyor arkadaşlar. Hemen şuradan başlayalım. Burada sanki hayalini kurduğunuz bir şey var. Hatta öyle görünüyor sanki bu çocukluğunuzdan beri kurduğunuz bir hayal ve bu hayalinizi gerçekleştirmek için bekliyorsunuz. Ağustos ayı bu hayalinizi gerçekleştirmek için çok uygun bir ay görünüyor. Hatta sanki içinizde biraz cesaretsizlik var. Sanki ben yapamam gibi düşünmüş olabilirsiniz. Ama biraz cesaretli olun bu hayal konusunda. Çünkü çok başarılı olabilirsiniz. İnanın siz de şaşıracaksınız bu konuda. Çünkü o kadar güzel bir heyecan görünüyor ki belki maddi, manevi büyük bir kazanç elde edebilirsiniz. Bu konuda başarı görünüyor. Ve inanın imkansız dediğiniz o konuda her şey yolunda gidecektir. Çünkü güzel gelişmeler görünüyor. Bazen hayallerimizin peşinde gitmemiz gerekebiliyor. Siz her konuda pratik bir insansınız ve bu konuyu da başaracaksınız. İnşallah. Çünkü güzel gelişmeler görünüyor. Arkadaşlar burada biraz nasıl diyeyim, biraz saldırganlık bir ruh haline giriyorsunuz sanki. Bu konuda biraz sakin olmaya çalışın. Kendinizi kontrol etmeye çalışın. Etrafınızdaki insanlar bu saldırgan yapınızı sinir bozucu, zayıflık, acizlik olarak görebilirler. Onlara bunu düşündürtmemeye çalışalım. Çünkü bazen sinirlendiğiniz zaman kontrolü kaybediyor gibi görünüyorsunuz. Duygularınızı kontrol altında tutmayı öğrenmeniz gerekiyor ve bunu çevrenizde, bu ev olsun, iş yeri olsun, o kişilerin de sizin gibi olabileceğini tabii unutmayın. Onlara saygılı ve sevgiyle yaklaşırsanız onlar da size karşı öyle davranacaklardır. Çünkü her şey karşılıklıdır. Bu hem sizi hem de onları daha mutlu yapacaktır. Çünkü kimsenin size karşı bir kini, bir nefreti yok. Siz belki de öyle düşünüyor olabilirsiniz ama dediğim gibi insanlar sadece sizin ani sinirlenmenize tepkili ve bundan dolayı size belki biraz farklı davranabilirler. Ama siz onlara Böyle yumuşak başlı, iyi niyetle yaklaşırsanız insanlar da size karşı öyle davranacaktır. Çünkü sizin içinizde de kötü bir niyet yok. Bazen işte öyle duygularınıza yenik düşebiliyorsunuz ve bu da elinizde olmadan kendinizi birazcık kaybediyor olabilirsiniz. Dediğim gibi bu konuda bu duygunuza biraz hakim olmaya çalışın. Biraz kendinizi tutmaya çalışın. Kontrollü olmaya çalışın. Arkadaşlar burada sanki bir konuda bir karar verme aşamasına gelmiş gibi görünüyorsunuz. Yani bir konuda karar vermeniz gerekebilir. Daha doğrusunu söylemek gerekirse siz kendi başınıza sanki karar veremiyorsunuz ve sanki böyle bir çıkmaza girmiş gibi görünüyorsunuz. Eğer çevrenizden yardım almayı düşünüyorsanız insanlara çekinmeden bu yardım için talepte bulunabilirsiniz. Size yardımcı olmaktan gerçekten mutluluk duyacaklardır. Yeter ki onlara ihtiyacınız olduğunu hissettirin. Çünkü insanlar her konuda size destek olmaya, sizin arkanızda durmaya istiyorlar. Siz onlar için değerli birisiniz. Dediğim gibi konuda eğer çaresizseniz ve kendinizi bir o karar verme aşamasında doğru düzgün düşünemiyorsanız çevrenizdeki insanlardan büyük ihtimalle bu ya arkadaş olabilir ya da aile olabilir. Onlardan destek görebilirsiniz ve onlar da seve seve size destek olacaklardır. Arkadaşlar bu burada yalnız başına kalmış biri var ve bu kişi siz değilsiniz. Bu birlikte olduğunuz kişi gibi görünüyor. Sanki onu ihmal ediyorsunuz. Sanki onu yalnız başına bırakmışsınız gibi görünüyor. Eğer ona değer veriyorsanız ki büyük ihtimalle öyle görünüyor. Ona değer veriyorsunuz ama ona ne kadar değer verdiğinizi ona hissettirmeniz gerekiyor. Eğer içinizde ona karşı bir soğukluk oluşmuşsa ve bu konudan dolayı eğer aranıza mesafe koymuşsanız bu ilişkiyi bitirmeden önce iyi düşünmeniz gerekiyor. Çünkü bu kişi size gerçekten ruhen iyi geliyor.
Ve onu kaybetmek istemiyorsanız dediğim gibi ona ne kadar değer verdiğinizi hissettirmeniz gerekiyor. Sonrasında onunla ne kadar uyumlu bir çift olduğunuzu fark edeceksiniz. Belki şu an için öyle hissetmiyor olabilirsiniz ama sonrasında onun sizin için nasıl değerli olduğunu hissedeceksiniz. Onun sonrasında sevgi dolu, güzel, yani böyle dolu dolu bir birlikteliğiniz olacak. Yeter ki onun için biraz çabalayın. Yani belki düşünce olarak başkalarına yönelmiş olabilirsiniz. Lütfen yanlış yollara girmemeye çalışın ve duygularınızdan emin olun. Kafanız hiçbir konuda karışmasın. Çünkü ufak bir hata sonrası büyük problemlere sebep olabilir ve ayrılıklara da neden olabilir. Ve eğer aranızda gerçek anlamda bir ayrılık oluşursa bunun geri dönüşü olmaz. Aranıza büyük bir duvar örülecektir ve bir daha ona ulaşamayabilirsiniz. Dediğim gibi ona karşı eğer hislerinizden eminseniz bunu ona da hissettirmeniz gerekiyor. Çünkü onun da bunu duymaya, bunu hissetmeye ihtiyacı var. Arkadaşlar Ağustos ayında maddi anlamda biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü burada bir kayıp söz konusu gibi görünüyor. Yani elinizde eğer bir birikiminiz varsa kandırılabilirsiniz ya da şöyle söyleyeyim, dolandırılabilirsiniz. Bu konuda biraz dikkatli olun. Sanki elde olan para değil de, yani bu nakit olarak değil de bu banka üzerinden bir dolandırılma olabilir. Lütfen belgelerinizi ya da bankayla alakalı evraklarınız falan varsa kimsenin görebileceği yerlere koymayın. Şifrenizi kimselere vermemeye çalışın. Çünkü dediğim gibi eğer bu konuda biraz yani dikkatli olmazsanız dolandırılma ihtimali görünüyor. Bu da maddi anlamda biraz kayıp yaşayabilirsiniz. Bunun olmaması için biraz dikkat edin bu tür konulara.
Çünkü bazen dalgınlıklar görünüyor. Kafanızı kurcalayan her neyse o konuya yöneldiğiniz zaman, yani o tür konulara yöneldiğiniz zaman başka şeyleri unutabilirsiniz. Ve bu bankayla ilgili bilgileriniz olabilir. Bu konuda biraz dikkat edin ve kimseye de güvenmemeye çalışın. Şifrenizi de lütfen kimseye vermeyin. Konu her ne olursa olsun bu internet üzeri bir dolandırılma gibi görünüyor. Dikkatli olun. Evlilik düşünen arkadaşlar bunun için biraz daha beklemeniz gerekebilir. İnşallah ki olacak çünkü duygularınız karşılıklı ve başınızın üzerinde bir halka var. Bu büyük ihtimalle yüzük olarak görünüyor. Siz yan yanasınız ama önünüzde bir takım engeller var. Bu engelleri aşmanız gerekiyor. O engeller aşıldıktan sonra tabii bu biraz zaman anlamına geliyor. Onun sonrasında yolunuz açık ve güzel bir birliktelik olabilir. Bunun için biraz sabretmeniz gerekiyor. Bu konuda moralinizi bozmamaya çalışın. Bu sanki sizde biraz stres oluşturuyor olabilir. Ama kafanız rahat olsun. Sevginiz karşılıklı. Dediğim gibi bir takım engeller var. Bu belki maddi anlamda engeller de olabilir. Onları aştıktan sonra inşallah güzel bir birliktelik görünüyor. Ama bu fincanın altında biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Evet, hemen tabağımıza da bakalım. Tabakta pek arkadaşlar kocaman bir balık çıkmış. Balık kısmet, güzel gelişmeler anlamına geliyor. Bu ayrı olduğunuz ya da küs olduğunuz birileri varsa onunla alakalı bir durum olabilir. Çünkü fincanın altında şurada 3 kişi var. 2 kişi birlikte olan kişi, sanki üçüncü kişi aranızı bozmaya, yani aranızı bozmuş gibi görünüyor. O kişinin kim olduğunu da büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Onu aranızdan çıkarırsanız siz o kişiyle iyi, iyi anlaşabilirsiniz. Ama o kişinin arkasında üçüncü kişi sürekli onu size karşı böyle kışkırtıyor. Sanki sizden bir takım talepler istiyor. Ama karşınızdaki insan saf biraz, kötü niyetli değil. Bu kişi sanki onu kullanıyor size karşı. Dediğim gibi eğer onu aranızdan çıkarırsanız güzel bir birliktelik görünüyor. Bir yani anlaşmanız var ama o kişi saf olduğu için üçüncü kişi buna pek izin vermiyor. Bu konuda kafanız biraz karışık. Hatta bazen öyle bir seviyeye geliyorsunuz, patlayacak gibi oluyorsunuz. Ama hiç endişeye gerek yok. Çünkü burada da yüz yüzesiniz. Güzel bir birliktelik görünüyor. Sevginiz de karşılıklı. Siz aranızda her ne problem varsa kendi aranızda halletmeye çalışın ve başka insanları dahil etmeyin bu konuya. Çünkü aranızdaki sizin aranızda kalmalı. Başka insanlar öğrendiği zaman size tavsiyelerde bulunurken, yani bulunmaya çalışırken öyle söyleyeyim, yanlış tavsiyeler verebilirler ve sizi birbirinizden uzaklaştırabilirler. Eğer dediğim gibi yalnız kalarak kendi sorunlarınızı kendi aranızda hallederseniz güzel günler, güzel bir birliktelik görünüyor. Evet arkadaşlar, falımız bitti. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Sevgiler, saygılar gönderiyorum size.